AB ve CB vektörlerinin normları bu iki nokta arasındaki uzaklık olarak algılanabilir. A ile B'nin bileşenleri arasındaki fark 2x ile x'in arasındaki fark x. X kare diyoruz. Artı x artı 1 ile x arasındaki fark 1. 1'in karesi. Daha sonra bunun karekökü. C ile B'ye aynı şekilde bakarsak 2x eksi 1 bunun karesi artı x eksi 0 yani x'in karesinin burada karekökü. Her iki tarafın karesini alırsak bunlar gider. Sonra x kareler de gider. 2x eksi 1'in karesi 1'in karesi diyecek olursak her iki tarafın karekökünü aldığımızda mutlak değer içinde 2x eksi 1 eşittir. Burada 1 olacaktır. Bu ya 1'e ya eksi 1'e eşittir. 2x eksi 1 eşittir 1 dersek 2 bölü 2'den x eşittir 1 olur. 2x eksi 1 eşittir eksi 1 dersek x eşittir 0 olacaktır. Birincisinde x'e 1 verirsek A vektörünün bileşenleri 1'e 2 olur. C vektörü de burada 1'e 0 olduğu için A'dan C'yi çıkartırsak 2 eksi 0'dan 2, 1 eksi 1'den 0, 0'a 2 olur. Burada şıklarda bunu görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir.